Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Doğan Aydal ve Yeniden Refah Partisi Kütahya İl Başkanı Osman Gezgin Türk Haber'e açıklamalarda bulundu. İl Başkanı Osman Gezgin yeni M Y K'nın belirlenmesinin ardından ilk ziyaretin Kütahya'ya gerçekleştirildiğini söyledi.
Yeni M Y K'mız belirlendi ve yeni M Y K'nın belirlenmesinin hemen akabinde çok muhterem, kıymetli hocamız Profesör Doktor Doğan Aydal Bey ilk ziyaretini Kütahya'ya gerçekleştirdi.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Doğan Aydal ise Kütahya ziyaretine ilişkin açıklamalarda bulundu. Mikrofonlarımıza Kütahya'ya üç kez geldiğini aktaran Başkan Aydal, kentteki ziyaretini de değerlendirdi.
Bu benim Kütahya'ya üçüncü gelişim. Severek geldiğim bir il. Daha önce de defalarca geldim. Hem Kütahya Emet'e geldim, Murat Dağları'na geldim. Birçok Kütahyalı arkadaşlar daha iyi tanıdığımı söyleyebilirim.